Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size değişkenlerden bahsedeceğim. Değişkenler programcının istediği şekilde değiştirebileceği bellekte yer kaplayan ifadelerdir. Şimdi program üzerine girelim. Kare include standart input output dosyamızı içersin. Noktayı unutmuyoruz tabii ki. Şimdi getchar fonksiyonunun bulunduğu klasörü çağıralım. Control input output nokta header file. Main fonksiyonunu her zamanki gibi açalım. Main fonksiyonumuzu başlattık. Şimdi değişkenler tanımlayalım. İlk değişkenimiz int olsun. Int'e i değişkenini tanıyıp sıfıra eşleyelim. İkincimiz değişkenimiz float olsun. Float'ı f değişkenini atayıp bunu da sıfıra eşleyelim. Şimdi bu bildiğiniz üzere int tam sayı olarak değişken atıyordu. Yani bir değiş, bellekten bir değişken ayırıyor ve bu değişkenin tam sayı olduğunu gösteriyor. Ve yine sıfır değişkenini atadık. Float da değişkenimizin virgüllü sayı olduğunu gösteriyor ve virgüllü sayımıza sıfır değişkenini atadık. Sıfır değerini atadık pardon. Şimdi programımızı yazmaya başlayalım. Bir de double var. Double da float'ın üst versiyonu diyebiliriz. Bu int ve float bellekte dört byte yer kaplıyor. Ancak double bellekte sekiz byte yer kaplıyor. Onun için çok daha büyük sayıları ifade etmek için double kullanacağız. Ama burada büyük sayıları ifade etmeyeceğimiz için şu anlık gerek duymuyorum. İlk değerler. Tabii ilk değerlerden sonra aşağı satıra geçmesini isteyelim. Şimdi ilk değerleri sıfır yerine fazla de değiştirebiliriz bu değerleri. Birisini beş, birisini de dört virgül yetmiş yedi yapabiliriz. Şimdi bu değerleri, ilk verdiğimiz değerleri ekrana basalım. Hatta burada da basabiliriz. İlk değerler i eşittir yüzde d ve f eşittir yüzde d şeklinde, yüzde f pardon, buna dikkat ediyoruz. Virgüllü sayılarda yüzde f kullanıyoruz. Tam sayılarda yüzde d. Bundan sonra virgül i virgül f. <clears throat> İlk değişkenimiz olan i'yi ilk yüzde d'ye atıyoruz. İkinci değişkenimiz olan f'i yüzde ondan sonraki yüzde f'e atıyoruz. Ve burada ne basacak ekrana? İlk değerleri i eşittir beş, f eşittir dört virgül yetmiş yedi. Daha tabi bundan sonra birçok sıfır koyacak.
Şimdi değişkenlerimizi değiştirelim. I eşittir yetmiş. İstediğim değeri verebiliyorum. Kullanıcıya göre değişebiliyor. F eşittir altı virgül elli dört. Tabi bunda float'ta virgüllü sayı olmasına dikkat ediyoruz. Eğer sayı tam sayıysa virgülden sonra sıfır koyuyoruz. Ve virgülümüzü her zaman noktayla gösteriyoruz. Yine printf. Hatta bunu kopyala yapıştırırsak yapsak daha mantıklı olacak. Değerler girildikten sonra değerleri i eşittir yetmiş, f eşittir altı virgül elli dördü gösterecek. Tabi burada bir alt satıra geçmek için new line komutunu kullanıyoruz. Ters slash n. Şimdi de bu değerlere, yani bu değişkenlere klavyeden sayılar girelim. Printf i değeri giriniz. Scanf tam sayı olduğu için yüzde decimal diyoruz ve adres operatörünü unutmuyoruz. Ve f değeri isteyelim. Bunda yüzde f oluyor tabii ki, virgüllü olduğu için. Adres operatörüyle beraber f'e atıyoruz. F'in adresini atıyoruz. Şimdi burada ne yaptık? Ee, klavyeden kendimiz değerler girdikten sonra ekrana bastık değerlerimizi. Değerler girildikten sonra değerleri i eşittir yetmiş, f eşittir altı virgül elli dört olacak şekilde. Tabi bundan sonraki değişkenleri atadık. Daha sonra şu bir tanesi bir tane f fazla olmuş burada. Printf i değerleri giriniz ekrana bastık ve i değeri giriniz ekrana bastık ve i değerini klavyeden girdirdik. Ve klavyeden girdiğimiz değeri i değişkenimize atamış olduk. Ve burada da f değeri girmesini istedik kullanıcıdan ve kullanıcıdan girdiği f değerini e, bizim e, f değerimiz, f değişkenimize atadık. Şimdi ekrana basalım.
Klavyeden girdikten sonra değerler i eşittir yüzde d ve f eşittir yüzde f. Bu yüzde f'e dikkat ediyoruz. Bunu unutmayalım. Yüzde d olursa yanlış gösterecektir muhtemelen. I ve F'yi de i'yi yüzde d'ye atıyoruz. F'yi de yüzde f'e atıyoruz. Burada sıra önemli. Şimdi durduralım. Yani bir karakter girene kadar durdurur bu programı. Getchar karakter gir anlamındadır bu arada. Şimdi fonksiyonumuzu return ile kapatıyoruz ve main fonksiyonumuzu kapatabiliriz. Şimdi bunu derleyip çalıştıralım. Programımız çalıştı. Şimdi biz gördüğünüz gibi ilk olarak i'ye beş değerini vermiştik. F'ye de dört virgül yetmiş yedi değerini vermiştik. Daha sonra değerler girildikten sonra, yani klavyede şey, kendimiz yetmiş ve altı virgül elli dört değerleri girdikten sonra değerlerimiz yetmiş ve altı virgül elli dört oldu. Sonra ekranımıza i değeri giriniz bastık. O da bu, burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi scanf ile klavyeden değer girmemizi istiyor. Girelim. seksen sekiz değerini girdim. Şimdi klavye, e, şimdi ekrana F değeri giriniz bastık. Buradan e, scanf ile değer girdikten sonra enter'e bastığımız anda alttaki F değeri giriniz ekrana bastık ve şimdi klavyeden değer girmemizi istiyor. Ne girelim? üç nokta nokta e, dikkat edin, virgül değil nokta kırk dört olsun. Girdik. Klavyeden girdikten sonraki değerler i eşittir seksen sekiz ve f eşittir üç virgül kırk dört olduğunu görüyoruz. Ve bir, bir karakter girene kadar bu ekranda kalacaktır ve herhangi bir karaktere bastığımızda kaybolacaktır. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.